Videoya hoş geldiniz. Bu videoda artık sonunda TypeScript'in tip parametrelerine gireceğiz. Ve ondan öncesinde şunu diyeyim. Artık TypeScript geliştirirken tarayıcıdan devam edeceğiz. Yani tarayıcı tabanlı bir sistemimiz olacak. Ve bu yüzden ki <clears throat> Node.js'ten geliştirme yapmayacağız. Bu yüzden ki ben projenin bu kısmından sonrasını Vite ile devam edeceğim. Şu anda 1.10.2021 itibariyle, yani 1 Ekim, bu anlattıklarımı yapabilirsiniz. İleride belki değişebilir bunlar. Sonradan izliyorsunuz bir sene sonra falan. Ama böyle yapacağız. Ve son videomu izlediyseniz 13. videoyu, bu videomu birazcık ne kadar sancılı olduğunu görmüşsünüzdür. Bunu da geliştirmenin. Burada Ekrem İmamoğlu yayındaymış. Şimdi başlayalım. Videolarım neyse şuradan geçeyim. Şimdi ilk başta kurulumumuzu yaparken Vite ile kuracağım için ben artık burada bir terminal açın. Sizde bu yoksa tabii Git 5 açın, Git 5 yoksa kod ile açıp burada terminal açın. Hadi bu da yoksa CMD açın. Bunun konumunu kopyalayın. Cd slash D. Bakın ben şu an C'den A'ya geçeceğim ya. C'den A'ya geçeceğim için slash D demem lazım. A desktop TS'e geldim. Ya da buraya Shift'e basıp sağ klik açarsanız burada PowerShell'i açabilirsiniz. Bu da size kalmış. Ben burada direkt Windows terminali açıyorum. Şimdi geleceğim npm init vite diyeceğim. Ve burada klasik bir TypeScript uygulamamı Vite sayesinde kuracağım. Ve Vite'in güzelliklerinden de bahsedeceğim birazdan. Aslında bahsetmeyeceğim. Vite'den zaten bahsetmiştim. Yani o videoyu izlemeniz lazım şu an bu video için. Ben diyeceğim ki TS tutorial browser diyelim. Buradan Vanilla'yı seçiyorum ve Vanilla'dan Vanilla TS'i seçiyorum. Evet. Cd TS tutorial browser açıyorum. Burada code nokta deyip Visual Studio Code'u burada açıyorum. Gördüğünüz gibi açıldı. Şimdi buradan devam ederken belirli bir mantıkla ilerleyeceğim. Şu an bu projeyi kurmayı anlatıyorum aslında. Birazdan giriş yapacağız. Ve gelip buradan npm install yapalım. Npm install'umuzu yapınca da hemen başlayalım. Mesela nasıl olacak? Tam tip parametrelerimiz nasıl olacak? O yüzden şunları bir silelim. Style CSS'i de silin. Sil yok mu ya? Buradan da silin. Ve main TS'imiz index.html'den bakın buradan import edilmiş. Vite bunu otomatikman görecek. Ve bunlar kurulunca package.json'da burada gördüğünüz gibi dev'den Vite'i çalıştıracağız. Build'imiz var. TSC çalıştırıyorlar ve sonra build diyorlar. Bu TSC'ye ben size şunu öneriyorum. Hatta önermek ne doğru olur? Şunu öneriyorum. Tire tire no emit diyebilirsiniz buna. Sadece hata ayıklaması yapar. Spaces 2 değil, spaces 3 bu arada. Indent using spaces 3. Ben 3 seviyorum.
Burada tabii indirmelerimiz oluyor. Ben bunlar bitince geleceğim. Evet, kurulumum tamamlandı. Şimdi hatalarım da gitti. Main TS'deyim artık. Gelip burada console.log selamlar tarayıcı diyelim bakalım. Ve hemen buradan da pnpm, yani npm run dev deyin. Npm run dev. Ve buradan da bakın localhost 3000'de bir projemiz açılmış. Buradan baktığımız zaman da konsola bakalım. Bakın selamlar tarayıcı diyor. Tamamdır. Şimdi tip parametrelerine başlayacağız. Yani tip parametresi yaparken önce tip parametresini anlatacağım. Sonra da fetch API'ine bir kapsayıcı yapacağız. O zaman da anlarsınız. Şimdi bir tane fonksiyon ürettiniz diyelim. Function diyelim returner. Hadi returner function olsun. Bunun tek yapacağı şey kendisine verilen parametreyi geri döndürmek. Bunu nasıl yaparız? Burada bir tane parametre olacak ve tipi herhangi bir şey olabilir, değil mi? Normalde ne yaparız? Burada param diyelim. Burada any deriz. Ve return param deriz. Ve buna baktığımız zaman parametre any alıyor, return any diyor. Ve buraya geldiğim zaman mesela const c eşittir returner'dan 5 verdiğim zaman buradan şunu anlıyorum. Any any diyor. C'ye bakıyorum. Yine any diyor. Gördünüz mü? İşte böyle durumlarda tip parametreleri işimize yarıyor. Şimdi tip parametrelerini normal fonksiyonda şöyle kullanacaksınız. Buraya küçüktür büyüktürümüzü açıyoruz ve buraya bir harfi veriyorsunuz. İsterseniz T. Biz genelde T kullanırız type olduğu için. E, T. Birden fazla yazmak isterseniz E, C, Q, yumuşak G. Tabi bunları yazmayın. Ama biz şu an T'den gideceğiz. Şimdi böyle bir tip parametresi verdiğiniz zaman bunu kullanmıyorsanız tabi azıcık uyarı verebilir. Benim tsconfig'imde var. Bu returner'da bu şu anda istenen bir şey değil. Fark ettiyseniz. Ben böyle yaptığım zaman buradan 5 dediğim zaman bakın burada bana herhangi bir istek sunmuyor. Şimdi ben buraya bu t'nin tip parametresi olarak çalışmasını istiyorsam ne yapacağım? Bakın returner unknown any any. Şimdi diyeceğim ki sen bu tip parametresini al ve bunu paramın tipi yap. Bakın TT oldu. Bu ne oluyor biliyor musunuz? Bu tip parametresi bu parametreyle eşleştiği için artık bu parametrenin tipi tüm fonksiyonda artık açılmış oluyor bu t sayesinde. E bakın ben return'e geldiğim zaman returner 5 param 5 geri döndürdüğü değer de 5. Gördünüz mü? Buradan hani statik bir şey olduğu için böyle yapıyor. Ya da buraya gelip selamlar ben Kadir dersem buraya basarsam bakın burada selamlar ben Kadir diyor. Selamlar ben Kadir, selamlar ben Kadir. Tabii bunun tipini şöyle as string dersem buraya birazcık hani const'luğunu gidermek istersem burada hemen const aldığı için her zaman yani burası aslında manuel olarak, otomatik olarak as const. Bakın herhangi bir şey yok. Bunu tabii yanlışlıkla sildim. Bura normal olarak her zaman parametremiz bir as const. Ben buraya as string deyip üzerine yazıyorum bunun. Tabii olmadı.
Devam edelim. Bakın, returner bundan t demiş. String almış. Parametre stringmiş ve döndürdüğü değer stringmiş. Burada şu an göremiyorum. Bakın. C'ye geliyorum, geliyorum, bir string. Returner. Mesela Vue bunu nasıl kullanıyor? Vue bunu şöyle kullanıyor diyelim eğer Vue yazıyorsanız. Tabii onun yaptığı bir tık farklı. Burada define component dediği bir ayar var. Sadece o da aslında ona gerek yok. Buraya gelip bir tane tip veriyor, döndürüyor. Mesela burada string ise string alıp string döndürdüğü zaman anlıyorsunuz bunun ne olduğunu. Bakın, string alıp string döndürüyor ama her zaman manuel olarak otomatik olabiliyorsa burada tip parametresini verip bu tip parametresini buna atayıp bunu returner param dediğiniz zaman bakın param t oluyor. Yani TypeScript bilmiyor bunun daha ne olduğunu. Ama burada kullanırken fonksiyonu anlıyor. Yani tip parametremiz bu. Diyelim başka neyiniz var? Bir tane obje döndüreceksiniz. Ya da ona daha tam gelmeyelim. Onu birazcık daha sonra geleceğiz. Bir de diyelim bu t'nin mesela manuel bir ayarı olsun. T eşittir hello olsun mesela. Buraya baktığımız zaman bakın t eşittir hello oluyor. Ben burayı kullanırken bunun manuel değeri hello oluyor. Bakın, hello, param hello, geriye de hello döndürüyor. Ben buraya 25 dersem hata almıyorum şu an. Ama bakın 25 25 25 oldu. Yani bunun manuel değeri, manuel diyelim, varsayılan değeri her zaman hello. Ben buraya selamlar yazınca bakın tip parametremiz selamlar tipini burada tutmuş. Parametremizi selamlar demiş ve geriye selamlar döndürmüş. Tamam ama ben diyelim sadece string istiyorum. Onu nasıl yapacağım? Onun için de extend string derseniz buraya number veremiyor olmanız lazım. Umarım öyledir. Öyle biliyorum ben. Bakın, veremiyorsunuz. Çünkü sadece string istemiş oluyorsunuz. Hatta string ya da boolean dediğiniz zaman bakın extends'i unutmayın. Tiplerde extends, yani string'den türeyen bir şey bu t. Ya da boolean'dan. Gelip buraya true yazsam olur. Buraya da hatta sembolü koyalım mesela. Gelip buraya dersem sembol dersem tabii sembolün constructor değil, sembolün döndürdüğü veriyi. Çünkü bu bir sembol döndürüyor. Buraya sembolümü de verdim. Boolean da verdim ama gelip buraya ben bir dizi vermek istersem maalesef olamıyor. Çünkü bu bir T bunu istiyor. Ve ben bu T'yi, yani bana gelen veriyi belirli bir parametreye atayarak bu T'yi atama yapmış olabiliyorum. Hatta bakın şöyle bir şeyimiz de var. Bu parametreyi T yaptım ya. Second param da T dersek otomatikman ilk parametreyi değiştirdiğimiz zaman ikinci parametrenin de tipi değişiyor. Mesela gelip buradan selam dersem return'e geleyim. Bakın selam, param selam, second param da selam. Selam. Çünkü zaten t otomatikman yapıldı. Gelip buradan merhaba dersem herhangi bir şey olmadı ama bakın burada returner selam ya da merhaba, selam ya da merhaba, selam ya da merhaba oldu. Ve burada bir otomatik tamamlama aldık, gördünüz mü? Burada çünkü bu t selam, bu t otomatik atıldı. Şu an t'miz sadece selam.
Şu anda boş string de var. Ben buraya merhaba dediğim zaman t'miz otomatikman bakın selam oldu. T falan oldu. Şimdi diyelim bir tane fonksiyonunuz var. Key value falan alıyor. Yani anahtar değer falan. Gelip buradan şunları da kapatalım. Diyelim bir fonksiyonunuz var böyle function. Diyelim headers. Aslında headers diye bir şey var zaten tarayıcıdan bakın. New headers dediğimiz zaman şöyle bir şeyimiz var. Ben function create header diyeyim mesela. Diyelim ben istiyorum ki burada bana bir tane obje gelirse, şöyle bir obje. Bunun içinde diyelim isim var. Kadir Yazıcı falan. Bunu map'e bunu yapacağım. Yani map yapacağım bir tane, yeni bir tane new map. Map'te Kadir'i yazıcı yapacağım klasik ama bana bir dizi gelirse, böyle dizi gelirse istiyorum ki dizinin içinde iki elemanlı bir dizi olacak. O dizinin ilk elemanı Kadir, diğeri yazıcı olacak. Yani bu da bir obje tarzı gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir şey istiyorum. Ve bunu da T'ye atamak istiyorum. Nasıl yapacağım? Bunu istersek T'de kullanmayabiliriz ama ben şu an T kullanmaya göstereceğim size. Gelip buradan diyoruz ki buradan küçüktür büyüktür T diyorum ama extends object ya da array, yani dizi diyorum. Ama bakın ne dizisiydi? Çift elemanlı dizi dizisiydi ve biri string, diğeri de herhangi bir şey olabilir. Çünkü bir obje olduğu için, yani map'e tanımlayacağım için ilki string, diğeri herhangi bir şey olabilir. Bu yüzden bunu dizime geliyorum ve bir tane de yanında dizi açıyorum. Yani dizi dizisi. Ama iki elemanlı bir dizinin dizisi olduğu için ilk elemanı string, ikincisi any diyorum ki bakın böylece dizi dizisi oldu. İlk elemanı string, diğeri any. Bu benim işime yarayacak. T'ye geldiğim zaman bakın burada object, yani klasik tipimizi aldık. <clears throat> Ve artık buradan şöyle bir şey yapabilirim. Buradan parametremi alayım. Param t dediğim zaman, param nokta dediğim zaman bakın herhangi bir şey gelmiyor. Çünkü burada param şu anda herhangi bir şey olabilir. Object olabilir ya da string any any olabilir. Bu yüzden type of if, hatta burada header new, hatta const headers işte new headers diyelim. Burada header'larımızı yapalım. Diyelim eğer type of param eşit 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 bir array ise, yanlış yaptım. Array nokta is array param ise bakın artık param nokta dediğim zaman tüm dizi olaylarım geliyor ve parama baktığım zaman bakın artık param, TypeScript bunu otomatik anladı. Otomatikman bakın string any dizisini bana verdi. Bu bir dizi dizisi. Ben bunun içine girdiğim zaman 0 nokta dediğim zaman bakın 0 ve 1 var. 1 1. Gördünüz mü? Çünkü TypeScript bunun bir tuple olduğunu biliyor. Yani dinamik bir şey olduğunu biliyor. O yüzden ben burada geliyorum.
Diyorum hadi tüm kontrolleri yaptığımızı varsayalım. Geliyorum, diyorum ki headers nokta set diyorum, paramın, yani paramın sıfırıncısı elemanının sıfırıncısı ne oluyordu? Benim key'im oluyordu. Ve buraya gelip paramın sıfırıncısının birincisi dediğim zaman burada gelip ben buraya vereceğim zaman otomatik alacak. Yani create header, gelip burada bir dizi vereceğim. Dizimin içinde mesela content type application JSON olacak. Bu API'de kullanıyoruz biz bunu. Bakın böyle dizinin içinde oldu. Bakın artık otomatik anladı bunu ve bunu string string dizisi yaptı. Yani bakın buradaki any type'ını, buradaki any type'ı vardı ya, otomatikman buraya koydu. Çok güzeldi bir şekilde çalışıyor. Ama siz buna tabi arttırabilirsiniz. Buraya true dersem bakın bu otomatikman ne yapıyor? String ya da boolean ya this yaptı. Böyle böyle artırabiliyorsunuz kendiniz bir şekilde. Ve illa yani parametrede kullanmak zorunda değilsiniz bunu. T'yi alıp dönüş tipi de olarak verebilirsiniz burada otomatikman. Yani bu bizim keyfimize kalmış bir şey. Ve bunların nasıl desem üstüne de yazabiliyorsunuz. Yani TypeScript'te siz değil de ben bunu yapacaksın ulan diyebiliyorsunuz. Create header'ı çalıştırırken küçüktür büyüktür yapıp fonksiyonu çağırırsanız buraya diyelim ben mesela bir tane obje vereceğim. Bakın burada extends object demişim. Ben istiyorum ki içinde sadece content type olan bir header istiyorum. Gelip buradan objemi veriyorum. Content type'ı string olan bir obje istiyorum ben. Dediğim zaman buraya gelip bakın content type hemen geldi bana burada verisi. Çünkü ben bunun tipini yani memnun ettim. Çünkü bir object verdim ve bu object'in tipini belirledim burada artık. Content type string olan bir obje istiyorum ben dedim ve burada otomatikman bunu bana söylüyor. 25 dersem hata verecek ama application JSON dersem hata vermeyecek. Çünkü <clears throat> yani dediğim gibi tipini memnun ettik burada, küçüktür büyüktür. Şimdi bir örnek yapalım mesela. Hadi bunları silelim. Bir örneğimizi yapalım. Şimdi tarayıcılarda şöyle bir şeyimiz var. Fetch API'miz var. Bu bizim <clears throat> internetten veri çekmemizi sağlıyor. Güzel. Ve ben burada bir de JSON placeholder'a gideceğim. Fake REST API. Burada bize sahte bir API verecek. Buradan da veri çekebileceğiz. Todos 1 diyor. Bakın burada mesela todos'lardan birincisini seçiyoruz. Dilim kurudu, konuşamıyorum. Nedense dilim kuruyor.
Bakın, burada bize user ID, ID, title ve completed veriyor. Bunu bir kopyalayalım. Ve burada kaydedelim. Bunu bir interface yapıyorum. Interface. To do diyorum. Neden? Çünkü bu bana to do's'dan geliyordu. Yani bu bir tane to do yapılacak listesi. Burada user ID'miz neymiş? Number'mış. ID'miz number'mış. Burada title'ımız string'miş. Ve completed boolean'mış. Burada artık to do interface'imiz tamam var burada. Şimdi ben bu linki kopyalayayım. Top level await kullanacağım ben burada. Yani çok yeni bir özellik burada. Şu an göstermek için yapıyorum. Şu anda son model tarayıcılarda <clears throat> type module iken top level await kullanabiliyorsunuz. Ama onun için de şurada bir tane export deyip boş bir tane obje çıkartmanız gerekiyor dışarı ki top level await aktif olsun. Burada <clears throat> yani bunu bir modül yapıyoruz bu dosyayı. Neyse, bu kadar şeylere girmeyelim. Şimdi diyelim ki ben JSON placeholder'dan veri çekeceğim. Ne yapıyorum? Await fetch diyorum. Oradan const response deyip await fetch diyorum ve bunu atıyorum. Bu bana bir tane yanıt dönüyor. Response dönüyor. Gördüğünüz gibi. Ve const JSON diyorum. Response.json'ı await ile bekliyorum. Await'in klasik, yani fetch'in klasik mantığı budur. Bakın, bu bana artık JSON bana dönen veri gelecek ama bu any diyor. Ben buraya console.log JSON yazdırdığım zaman gidelim sitemize. Bakın, user ID 1, completed false. Burada hemen tüm verilerimiz gelmiş. Burada diyelim to 2 deseydim. Bakın, quiz, ut, facilis gibi gibi bir şey geliyor. Lorem ipsum. Burada bana geldi hepsi. Tamam, güzel ama bakın, burada bir sıkıntımız var. Ben burada tip desteği yapamıyorum. Mesela bu to do'yu gelip ben bu fetch'e nasıl vereceğim? Mecburen şey yapmam lazım. Her zaman JSON'a 2 nokta deyip to do demem lazım ya da şurada as to do demem lazım. Bu da bunu parantezle sarmalacak. Yani sürekli sürekli bunu demem lazım. Mesela biz bunu nasıl otomatikleştiririz? Şöyle otomatikleştiririz. Gelin şöyle bir fonksiyon yapalım. Kendimiz için. Otomatikman JSON yapsın. Bir tane fonksiyon yapalım. En altta yapayım hatta. Şurada. Function make fetch. Ne fetch yap diyoruz burada. Ve normalde fetch ne istiyordu? İlk başta bir tane URL istiyordu. İkinci olarak da parametrelerde ayarlar istiyordu. Hemen fetch'e bakalım burada. Input, request info, init, request init ya da undefined. Gördüğünüz gibi mantığımız buymuş. Ben de gelip buradan diyorum ki input, request input ya da bakalım neymiş? Request info. Bakın, burada string the request'miş. Virgül atıyorum. Fetch'te ikinci parametremiz neymiş? Init soru işaretiymiş. Yani opsiyonelmiş. Request init ya da undefined. Gelip burada init soru işareti request init diyorum.
Bu tipler hani global artık, yani tüm projemizde bunlar var bu tipler. Çünkü HTML'de kullanıyoruz. Ve bu tipler global, yani Windows'un kendi tipleri. Tamamdır, şu an kendimize bir make fetch yaptık. Input'umuz request info, yani buradan baktığım şekilde. Init'im de aynı şekilde ve geriye promise response dönüyormuş. O yüzden bunu bir async yapalım ki bu promise olsun. Bakın geriye promise void dönüyor. Şimdi aynı şeyleri yapacağım. Yani klasik fetch gelecek, buradan input'u alacak. Const response await fetch diyecek yine kendi içinde ve bana input'tan gelen veriyi verecek ve init'i verecek. Yani klasik. Sadece make fetch'in kapsayıcısı yaptım. Aynı parametreleri alıyor ve return response nokta await, await ile bekleyecek. Response nokta JSON dönüyor. Güzel. Ve ben gelip burada await demişim ya, buna make fetch dersem artık ve console nokta log burada to do 2 nokta await response nokta JSON dersem, bakın herhangi bir tip desteğim de yok şu an. Gördüğünüz gibi. Hatta JSON dememem lazım çünkü zaten otomatikman JSON'la geliyor bana bu. Await de dememe gerek yok. Sadece await'i make fetch'e dedim. Bakın todo'muz gelmiş. İçinde user ID falan filan var. Şimdi ben bunu nasıl tip desteği yapacağım? Şimdi tip desteği yapmak için tip parametremizi açalım. Buradan küçüktür, büyüktür açıp t diyorum. Siz ne derseniz deyin. Extends object ya da array. Neden böyle yapıyoruz? Çünkü biz JSON, geriye bir JSON dönüyor. Ve bizim döneceği veri de bir obje olmalı ya da bir dizi olmalı. Herhangi bir şey dizi. Buradan bunu verebiliyoruz. Ya da oradan deyip array de diyebiliriz. O size kalmış. Birazcık da işin içine girmek lazım burada. Any dizisi. Any dizisi daha mantıklı. Burada baktığımız zaman bakın extends object ya da any dizisi diyor. Artık make fetch'e geldiğim zaman mesela diyelim buraya gidip selamlar ya da deyip buraya string dizisi dönecek dersem, make fetch'e geldiğim zaman bakın burada string dizisi ama başka hiçbir yere gitmemiş bu tip. Bu yüzden böyle. Şimdi diyorum ki ben buraya. Bu buradan t alıyor ya. Burada t alıyor ama geriye de bu t'yi dönsün. Yani belli olsun tipi. Çünkü response JSON'da şey yapmışız gibi düşünün. As t. Aslında bu da olur. Bakın promise t oluyor. As t dediğim zaman buraya. Ve ben buraya geldiğim zaman to do'yu verirsem buradaki parametreye, tekrar özet geçeyim. T extends dedik. Neyden türüyor? Object'ten ya da bir tane herhangi bir şeyin dizisinden türüyor. Herhangi bir şey. Bu bizim için fark etmiyor. Dedim ki burada return await response.json as t. Burada şu an bu fonksiyona baktığımız zaman TypeScript bunu t ile dolduruyor. Ama fonksiyonu kullanırken bakın bir tane to do geliyormuş ve geriye de promise to do döndürüyormuş. Ve ben buraya response aldığım zaman response nokta bakın completed id title user id bana çok rahat geliyor. Çünkü tip parametresi kullandım. Yani tip parametresi benim şu an çok işime yaradı. Ben burada artık bana ne döneceğini verebiliyorum.
Ve bunu kullanırken de şu anda bana herhangi bir şey sunmuyor gördüğünüz gibi. Burada object any diyor. Şimdi bakalım, boş bırakırsak t diye. Yani yine herhangi bir şey demiyor. Yani kullanmak zorunda değilsiniz bunu. Ama burada extends'de vermenizde fayda var diye düşünüyorum. Çünkü sadece JSON döndüren bir make fetch'imiz var. JSON da her zaman obje ya da this'den türüyor. Böyle yaptığımız zaman buradan response, bakın, object nokta any dönmüş. Çünkü yani tip vermedik buna, object ya da any olduğunu bize bildiriyor. Response nokta dediğim zaman yok. Ama gelip buradan todo'mu verirsem to do gelip buradan response nokta is completed id, user id, her şeye erişebiliyorum. <clears throat> Bu da benim bayağı işime geliyor. Burada todo'su aldık ya mesela. Todos 2 yerine todos'u alsak bakın burada tüm todo'lar geliyor bize. Bunu da nasıl yapacağız? Todos'u buradan yapacağız böyle. Todo'yu da to do dizisi yapacağız buradan. To do dizisi. Ve bu otomatikman bakın to do dizisi oldu. Ve to <clears throat> response nokta nokta değil 0 nokta completed id title'a erişebiliyorum. Yani buradan nasıl kullanacağımızı anladık. Hem de güzel bir örnek yapmış olduk. İkinci bir tane daha örnek yapacağım. Bu da pek farklı olmayacak. Diyelim bir tane objemiz var. Buna şey eklemek istiyoruz. Yani objenin oluşturulma tarihini eklemek istiyoruz. O yüzden nasıl yaparız? Use timestamp. Timestamp miydi neydi? Evet, timestamp'miş. Yani zaman damgası. Buraya function use timestamp diyorum ve buraya bir tane t açıyorum. Bu t de extends object olacak. Ve bir tane objemize gelip bir tane, nasıl desem, zaman ekleyecek. Burada da obje diyeyim mesela. Obje t deyip buradan tipini belirledim. Ve return diyorum. Return diyorum. Burada gelip nokta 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 obj virgül <clears throat> gelip created at date nokta now dersem, yani şu an oluşturulma tarihi dersem, bakın ne geliyor bana. Buradan otomatikman TypeScript tipini almış. T extends object almış. Obje t'ymiş. Yani burada gelen t'yi objeye atadım ben. Ve geri döndürürken de t ve burada created at number döndürmüşüm. Elimle yazmak isteseydim gelip burada as t ve yani created at, yani aynı şeyi yazacaktım. Number yazmam gerekirdi. Bakın hatamız yok şu an. Ama TypeScript bizim için otomatikman alıyor bunu. Ve buradan tip parametresini kullandım. İstersen buraya extends direkt object'i de buraya verebilirdik. Ya da any verirdik, fark etmez ama o zaman da bunun kadar güzel bir tip desteği alamazdık. Kullanırken her zaman any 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 olurdu. Bakın, use timestamp dedim.
Objem var burada. Ve burada bir de bana gelen response'un todo'suna timestamp, yani zaman damgası eklemek istiyorum. Bu function'larımız da burada kalsın. Gelip buradan desem ki const timestamped, yani ts diyeyim, yani timestamp gibi bir şey olsun. Use timestamp deyip response'u verirsem artık buraya. Bakalım neler neler varmış. Bakın, to do dizisini almış. Hatta to do dizisi değil de ben buna to do's 1 diyeyim. Ve buna da to do diyeyim sadece. Çok karışıklık olmasın, şu an dizi geliyordu bana. Bakın, use timestamp benden bir to do alıyormuş. Objem to do'ymuş parametrem. Ve geriye to do ve created at number dönüyormuş. Artık ben buraya ts nokta dediğim zaman completed, id, title, user id ve created at var. Ama response'a baktığım zaman bakın, böyle bir şey yok. Yani böylece tip desteğimizi daha da arşa çıkarmış oluyoruz. Çünkü belirli bir tipe başka bir tip daha eklemiş olduk. Burada V koyarak. Yani isterseniz de öyle yapabilirsiniz. Gelip buradan TS yazdım. Console.log böyle TS'i yazdırırsak TS'yi bakalım neler oluyormuş. TS'mi yazdım. Bakın, içinde created at var. Bu tarihte oluşturulmuş. Çok iyi. Tam da istediğim şey. Evet, yani bu video bu kadardı. Tip parametrelerini kullanmamızın amacı bu TypeScript'te. T extends extends kullanabilirsiniz. Hatta gelip buraya ikinci bir açabilirsiniz. E extends object ya da direkt E verip geçin yani. Bunu da diyelim başka parametreye vereceksiniz. Parameter diye E. Buna da verip bunu da kullanabilirsiniz. Geriye E döndürecek. Şurada E kullanacak. Yani tüm fonksiyonu açmış oluyorsunuz bunu kullanacağınız zaman. Hatta bakın, şurada console.log'u gösterelim. Console.log console.log nokta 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 data any alıyor ya. <clears throat> Bu aslında şöyle yazılabilir. Function logger, burada param diyoruz ya mesela, nokta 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 param t dizisi dersek, gelip buraya t eşittir any dersem logger otomatikman bana bunu anlayacak ve console.log'a nokta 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 param dersem şu anda aynı şeyin t'li hali yapmış oluyorum. Yani çok da fark etmiyor. Console log'un aynı hali. Logger t any ve logger selamlar dersem bakın, çok da bir fark etmiyor yani. String almış burada tip parametresi olarak. Nokta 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 param string dizisi void. Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere.